Merhabalar sevgili yay burçları, iki bin yirmi altı yılına girerken yepyeni başlangıçlar, yepyeni umutlar hep bizimle olsun diliyorum. Ee, sevgili Özlemciğimden yay burçlarını iki bin yirmi altıda neler bekliyor dinleyelim.
Hemen anlatıyorum. Sevgili yay burçları, yükselen yaylar. Ee, Ocak ayı itibariyle Neptün e, tekrar Koç burcuna girecek. iki bin yirmi beşin Mart sonunda geçmişti. E, Koç burcuna retro yapıp tekrar balığa dönmüştü. O dönemde yaşadıkları olayları tekrar e, bir check edip kontrol edebilirler. E, aynı konularla ilgili tekrar yeni gündemler söz konusu olabilir. E, bu dönemde Neptün'ün Koç burcuna geçişiyle birlikte yaratıcılıklarınız, ilhamınız ve romantik bakış açınız güçlenebilir. Çocuklar, aşk ve hobiler alanında bir belirsizlik veya çözülme yaşayabilirsiniz. Aynı zamanda büyük bir ruhsal açılım da mümkün olabilir bu dönemde. Yaratıcılığınızı ben diliyle ifade edebilir ve aksiyona geçebilirsiniz. Ee, yine Şubat ayında Satürn de Koç burcuna geçecek. Ee, o da beşinci evinizde olacak. Aşk, çocuklar ve yine yaratıcı projelerde ciddi kararlar alma zamanı gelebilir sizler için. Sorumluluk duygunuz artabilir. Uzun vadeli bir ilişkiye adım atma ihtimaliniz güçlenebilir bu dönemde. Yaratıcılığınızı ya da çocuklarınızı ilgilendiren konularda daha disiplinli ve sorumluluk almanız gereken olaylar yaşayabilirsiniz. Ee, Şubat ayında yine bir de Kova burcunda tutulmamız olacak. Güneş tutulması yaşayacağız. Üçüncü evinizdeki bu tutulmayla birlikte iletişim, eğitim ve yakın çevre alanlarında önemli bir yeni başlangıç yaşayabilirsiniz. Taşınma fikri, araç değişikliği veya bir eğitim programına başlama gündeminiz olabilir. Eğitim, seyahat veya kardeşlerle ilgili güçlü olaylar yaşanabilir bu dönemde. Yeni bir bilgi alanına yönelebilirsiniz ya da bir proje başlatabilirsiniz. Dolayısıyla fikirleriniz hayat yönünüzü bu dönemde değiştirebilir. Yine Şubat'ın sonuna doğru e, Neptün ve Satürn Koç burcunda kavuşacaklar beşinci evinizde. E, geçtiğimiz yaz Temmuz sonunda kavuşmuşlardı. Yine o zaman yaşadığınız olaylara şöyle bir e, bakabilirsiniz. Neler olmuştu? Benzer olaylarla ilgili aksiyonlar almak zorunda kalabilirsiniz yine. E, yıllardır hissetmiş olduğunuz bir yine yaratıcı projede gerçek bir yapıya kavuşabilme durumu söz konusu olabilir. Ee, çocuklarla ilgili önemli bir dönüm noktası yaşayabilirsiniz. Ee, beşinci evinizde gerçekleşen bu kavuşum aşk hayatınızda hem çözülme hem yeniden yapılandırma getirebilir.
E, yani aşk, çocuklar, yaşamın keyif getiren alanlarıyla ilgili e, işe yaramayan kalıplar çözülüp erirken yeni bir yapı kurmanız gerekebilen bir döneme gireceksiniz. Hayallerinizle gerçekler arasında büyük bir yüzleşme yaşayabilirsiniz. Bir denge kurmak zorunda kalabilirsiniz. E, aynı zamanda artistik yönünüz de olağanüstü güçlenebilir bu dönemde. E, varsa yine çocuklarla ilgili hem karmaşık hem de iyileştirici bir dönem, iyileştirici bir süreç başlayabilir. E, Mart ayının başında Başak Burcu'nda bir ay tutulması yaşayacağız. E, bununla birlikte kariyerinizde büyük bir tamamlanma, bir kapanış veya görünürlük yaşanması fırsatları doğabilir sizler için. E, bir işiniz sona erebileceği gibi terfi alabilir veya toplum önünüzdeki rolünüz de değişebilir bu süreçte. Yani onuncu evinizde gerçekleşen bu tutulma ile birlikte kariyer ve toplumsal statü alanında e, bir tamamlanma gündeme gelebilir. Burada bir iş e, sonuçlanabilir e, demiştik ama aynı zamanda bir kariyer yönü değişikliği de yapabilirsiniz. Bu da mümkün olabilir. Önemli bir başarı elde edebilirsiniz. Otorite figürleriyle ilgili de ilişkilerinizi yeniden şekillendirmeniz gerekebilecek olaylarda yaşayabilirsiniz bu dönemde. Ee, Nisan'ın sonuna doğru Uranüs'ümüz tekrar İkizler Burcu'na geçecek. O da yine Temmuz e, başında geçmişti. Sonra tekrar retro ile birlikte Boğa'ya dönüp e, şimdi tekrar yirmi altı Nisan iki bin yirmi altı tarihinde e, İkizler Burcu'na geçecek. E, o dönemki olaylarla ilgili yeni aksiyonlar yine almak gerekebilir. İlişkilerde özgürleşme dönemi başlayabilir sizin için. Ani ayrılıklar, sürpriz birliktelikler veya e, evlilik kararları gündeme gelebilir. E, partnerinizle ilgili de güçlü değişimler ortaya çıkabilir bu dönemde. yedinci evinizde gerçekleşeceği için Uranüs geçişi size ilişkilerde ani değişimlerin ve özgürleşme ihtiyacının başlayacağını gösterebilir. E, beklenmedik ortaklıklar kurabilirsiniz veya mevcut ilişkilerinizde yön değişikliği yaşayabilirsiniz. Özellikle ikili ilişkiler ve ortaklıklarla ilgili yaşam alanı, e, alanlarınızda yenilik arzusu artabilir bu dönemde. Mayıs sonuna doğru da Yay burcunda bir dolunay yaşayacaksınız. Sizin burcunuzda birinci evinizde gerçekleşecek bu dolunay. E, kişisel farkındalık ve duygusal açıklık, netlik getirecek size. Kendinizle ilgili bir dönüm noktası e, yaşayabilirsiniz. Kendinizle ilgili bir konuda artık bir karara varmak zorunda hissedebilirsiniz. E, duygusal olarak ama dışa dönük, açık, ifade gücü yüksek bir sürece girebilirsiniz bu dönemde. Ee, Haziran sonuna doğru da Jüpiter'imiz, e, bolluk bereket gezegenimiz Aslan Burcu'na geçecek. Sizin dokuzuncu evinizde gerçekleşecek bu geçiş.
E, büyük şans ve genişleme fırsatları ve başarı dönemi getirebilir size eğitim, yurt dışı seyahat ve inanç konularında. Hayat görüşünüz ve vizyonunuz genişleyebilir bu dönemde. Bir akademik başarı veya yurt dışı imkanı elde edebilirsiniz. E, hukuki bir meseleniz varsa, mahkeme konuları varsa bu dönemde şanslı olabilirsiniz bu konularda. Yolculuklarınız artabilir. Çok sık seyahat etmek durumunda kalabilirsiniz. Keyifli, eğlenceli seyahatler olabilir bunlar. E, hayat görüşünüzü yükselten bir döneme girebilirsiniz bu süreçte. Yine Temmuz'un sonuna doğru e, ay düğümlerimiz Balık Başak aksından Kova Aslan aksına geçecek. E, kuzey düğümü sizin üçüncü evinizde, güney düğümü ise dokuzuncu evinizde denk geliyor. E, kadersel yön değişim etkilerini bu ev- evlerin yaşam alanlarından alacaksınız. E, bu dönemde bilgi, iletişim, eğitim, yakın çevreyle ilişkilerinizde yeni bir dönem başlatma durumunda kalabilirsiniz. Büyük ve uzak hedeflere odaklanmak yerine daha somut, gündelik gelişim alanlarına yönelmeniz gerekebilir. Bu konuda deneyimler yaşamak zorunda kalabilirsiniz. Ee, yine yakın çevre, kardeşler, komşular ve kısa yol- yolculuklar ön plana çıkarken her şeyi çok bilirim tavrını bırakıp e, daha esnek bir e, iletişimi benimsemek, toplumsal faydayı gözetmek e, daha önem kazanabilir hayatınızda. Ee, Ağustos'un ortasına doğru da Aslan Burcu'nda bir güneş tutulması yaşayacağız. Bu da yine dokuzuncu evinizde olacağı için bir yurt dışı açılımı, akademik başarı, yine spiritüel uyanış yaşatabilir sizlere. Ee, hayat görüşünüz tamamen de değişebilir bu dönemde. dokuzuncu evdeki bu tutulma, eğitim, yolculuklar ve akademik başarılar e, aynı zamanda yayıncılık alanında da çok büyük bir başlangıç getirebilir. E, yurt dışına gitme kararı alabilirsiniz. E, hayat felsefeniz değişebilir. E, genişlemek, öğrenmek, yol açmak için güçlü bir dönem olacak sizin için. Bu yine mahkemelerle ilgili sonuçlanmalar ya da başlangıçlar da yaşayabileceğiniz bir dönem. Ağustos sonuna doğru da e, Balık burcunda bir ay tutulması yaşayacağız. E, ev, aile, yuva konularında e, bir dönem kapanabilir sizin için. Ev değişimi, tadilat, aile içi önemli bir duygusal yüzleşme de yaşayabilirsiniz aynı zamanda. E, yani taşınma, aile içi kararlar veya geçmişle ilgili bir ko- e, konunun kapanışı söz konusu olabilir. İçsel huzur arayışınız da güçlenebilir bu dönemde. E, duygusal bir yükten tamamen arınabilirsiniz. O yükün tamamen çözülmesini hissedebilirsiniz. Ee, Aralık ayında da e, Yay burcunda bir yeni ay yaşayacağız. Sizin yine birinci evinizde gerçekleşecek bu yeni ay. Hayatınızda büyük bir başlangıcı temsil ediyor aslında. Kendinizi yenilemek, yeni bir yola başlamak, görünüşünüzü değiştirmek için çok ideal bir zaman olabilir. Çok güçlü bir özgüven açılımıyla gelecek. Hayatınızda yepyeni bir sayfa açabilirsiniz. Mutlu yıllar diliyorum şimdiden.
Ağzına sağlık canım. Ee, şimdi anlattıklarından ve böyle geçmiş yıllardaki yay burçlarından Etki almadıkları için aslında böyle yaşadıkları biraz zorluklar tam da dillendirilmedi gibi oldu. Oysa ki ay tutulmaları, güneş tutulmaları onları da zorlamıştı, değişime zorlamıştı, içsel değişimleri gerekiyordu. Ee, özellikle yılın ikinci yarısından itibaren bu geçişler, işte Jüpiter'in burç değiştirmesi, ay bu düğümlerinin burç değiştirmesi, e, bunlar hep böyle ateş grubu e, yay burcuna yarayacak gibi görünüyor. Bir yurt dışı gündemleri sanki söz konusu olacak gibi anladım. Ağzına sağlık. Ee, sevgili yay burçlarına da şöyle e, iki bin yirmi altıya dair gün gün yazmış olduğumuz ajandamızı önerelim. İyi günlerde kullansınlar sevdikleriyle birlikte.
Evet.
iki bin yirmi altı onlara da uğurlu gelsin.
Amin.
Teşekkürler canım.